Arkadaşlar, şu drifte bakar mısınız? Şu pembe araba nasıl bir drift yaptı, gördünüz mü? Gördünüz mü onu? Burada başka bir pembe araba var ama. Aa, işte orada mavi bir araba var. Aa yok, aynı pembe arabaymış. Driftini gördünüz mü? Resmen gözümü alamadım. Aşırı havalı bir şeydi. Orada mavi bir araba daha var. Aynısına benziyor ama bu mavi. O ne? Sanki bir şey geçti oradan. Aa, işte orada. Benim bahsettiğim pembe araba. Hızla gidiyor. Şuna bakın. Harika bir şey. Vay, o. Başka pembe. Adam ne yapıyor? Go kart'a binmiş. Bakar mısınız şuna? Ya yok, alışveriş arabasına binmiş adam. Yok artık. Onunla nasıl yarış yapacaksın? Hay bir de adam arkasında duman çıkarıyor, drift atıyor ya, ben anlayamadım. Aa, adam şimdi de burada. Bir şeyler ne oluyor? Bir yerlerde araba göremiyorum ama sesi geliyor. Ah, oradaymış. İşte orada. Çıkmaya çalışıyor ancak beceremiyor. Neyse. Araba vazgeçti ve drift atarak bizim oraya geri dönüyor sanırım.